Arada bir de İnebolu'da bir köprümüz var. Malum terminal köprüsü ve yaklaşık sanırım dört beş yıldır da yapılmayı bekleyen bir köprü sevgili Eren. Ee, bu köprüyle ilgili geride bıraktığımız günlerde ciddi eleştiriler oluştu ki İnebolu Belediye Başkanı da aslında bu eleştirilerin başında geliyor.
Evet.
İnebolu Belediye Başkanı kendisi bu köprüye yönelik eleştiriler yöneltti, karayollarına yönelik. Ve bu terminal köprüsüyle ilgili de karayollarında bir gelişme var. Onu ifade edelim. Köprü ihaleye çıktı. yirmi üç Ağustos'ta ihale gerçekleşecek. E, toplam dört yüz yirmi günde de tamamlanması, bir yıl aşkın bir süre tamamlanması öngörülüyor. İnebolu'daki bu meşhur köprünün ki üzerinde insanların geçebilmesi için ahşap par- parkeler sanırım kondu ve insanlar şu anda o şekilde o
Evet.
Şimdi bu köprüyle ilgili ben şunu söylemek istiyorum.
köprüden geçiş yapıyor.
Ee, köprünün fotoğrafı varsa bilmiyorum. Hani
Var, onu hemen alalım.
Evet.
arkadaşlarımız da köprünün fotoğrafını yayınlayabilirse eğer. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu birkaç hafta önce İl Koordinasyon Kurulu toplantısında bu İnebolu Belediye Başkanı'nın, işte Karayolları Bölge Müdürü'nün, D S İ Bölge Müdürü'nün hani bu köprüyle ilgili diyaloglarına bizzat şahit olan bir kişi olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir köprü yapmışız. Köprü üç tane e, geçişi var. Köprünün altında işte suyun akması için üç tane geçiş olarak planlanmış. E, öncesinde İnebolu'nun bu dere, hani bu taşkın riskinin olduğu işte geçenki yirmi yedi Haziran'daki sel felaketinde e, taştı taşacak dediğimiz, işte yaya köprülerini götürecek dediğimiz noktada su seviyesi en kritik, hatta köprünün üzerinden bile geçmeye başlamıştı. Kritik bir noktadaydı. E, şimdi İnebolu içerisindeki bu dere Devlet Su İşleri tarafından işte rekreasyon çalışması kapsamında iki tarafı yükseltiliyor. Orta taraf çukur bırakılıyor. Yükseltildiği için hani oralara oturaklar, banklar falan yerleştiriyorlar. İşte hani güzel görünsün falan diye. Böyle bir dere yapısı var. Şimdi ama bu dere yapısı
Bu arada da fotoğraf ekranda köprü.
bu dere yapısı gösteriyor ki işte bir sel felaketinde işe yaramayacak. Fotoğrafı büyütürsek, bakın hem fotoğrafı anlatarak göstereyim.
Yönetmenimiz fotoğrafı büyütelim. Sadece fotoğraf verelim.
Şimdi sadece benim sesim gitsin. Şimdi bu dere iki aşamalı. Orta kısım daha çukurda, kenarları daha yüksekte. Oraları daha önceden yeşillendirmişler. İşte banklar falan koymuşlar, kamelyalar koymuşlar. Ee, şimdi bu su seviyesi geçen sefer yükseldiğinde bu orta kısmı taştı. Kenarlarda doldu. İşte ilçe işlerine kadar dolma riski yaşandı. Şimdi İnebolu Belediye Başkanı diyor ki ya bu köprüyü diyor yapıyoruz ama diyor işte olası bir diyor daha büyük bir sel felaketinde diyor bu su İki, iki taraftan akamayacağı için sadece orta kısımdan akacak. Bizim ilçeyi diyor götürecek diyor.
Evet. Ve buna çok müsait.
Ha, Karayolları Bölge Müdürü de diyor ki ya biz diyor köprüyü diyor planlarken diyor işte orta tarafı açtık diyor. Kenarları da diyor açabilecek pozisyonda hazır diyor yani. Devlet su işleri diyor altları diyor kaldırsın diyor, açsın diyor. Ben diyor o köprüyü diyor üç kanallı olarak açacağım diyor. Şimdi kim yapacak bunu?
Devlet kurumlarının ikisi. Karayolları ve devlet su işleri.
Şimdi ki şimdi iki tarafta bekliyor. İki tarafta birbirini bekliyor. Şimdi böyle bir saçma bir şey var mı? Şimdi köprü yapıyorsunuz. Üç tane kanalı var. İki kanalı kapalı.
Evet.
İki kanalı kapalı. Fotoğrafta da görüyoruz yani.
Ve ve bu şekliyle kalır da bir sel daha gelirse Allah korusun
Şimdi bir su bir ya bu şekliyle şimdi tekrardan ihale ettik. Şimdi tekrardan ihale ettik. Ya bu şekliyle bu köprü bitirilip ve eğer bu dere içerisinde herhangi bir çalışma yapılamazsa ya geçmiş olsun İnebolu'ya. Bozkurt'tan daha kötü olur.
çok daha kötü olur.
Bozkurt'tan çok çok daha kötü olur. Yani köprünün üzerindeki zaten hani yaya noktasında, insanların geçişi noktasındaki aksaklıkları falan artık söylemiyorum. Gerçekten de bir de şöyle bir şey var. Cumhurbaşkanımız geçen sene Bozkurt'taki sel felaketinden sonra Kastamonu'ya geldiği zaman ne söylemişti? Bundan sonra dereler üzerinde yapılacak olan köprüler kemerli yapılacak denildi, değil mi?
Kemerli köprü olur.
Bunun neresi kemerli? Ya hadi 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 o tarihten sonra bu köprüye başlamıştık, değiştiremedik.
Bu kemer tokası gibi olmuş.
Ya projeyi değiştirin arkadaşım, yapmayın ya bu. Yani göz göre göre göz göre göre lades olmaktır. Başka hiçbir şey değildir.
Kesinlikle.
O iki tane kanalı da açsanız, bakın o iki tarafın yerleri açsanız bile bu köprü halen daha risk taşımaktadır.
Evet.
Yani bir ağaçlar tarafından tıkandığını düşünsenize şu köprünün.
Hakikaten kemer tokasına benziyor ama.
Yani gerçekten yani böyle bir, yani hangi akla hizmet, hangi mantığa yer verecek tarzda ve burası patladığı zaman, burası taştığı zaman direkt İnebolu'nun içine doğru, yani gerçekten diyorum biz Bozkurt'u falan var ya, hani mumla ararız, o noktaya gelir.
Evet. Evet.
Evet.
Ve üç hafta geçti, dört hafta geçti bu toplantının üzerinden. Ya hiçbir adım yok, hiçbir çalışma yok. Ve her fırsatta şunu söylüyoruz.
Bu köprü
Ağustos'ta çok daha büyük bir sel felaketi yaşayabiliriz. Yağmur, şiddetli yağmurlara maruz kalabiliriz. Ya nasıl önlem alıyoruz? Bu şekilde mi önlem alacağız?
Evet, ya bu köprü bu şekliyle yapılacak, hizmet açılacaksa da hiçbir ders alınmamış gibi bir
İşte devlet su işlerinin çalışması.
Yani kurumlar koordinasyonu
görüntü olacak.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi?
sağlayacak. E, koordinasyonu nasıl sağlayacağız?
Bu köprü yapılmış artık. Allah korusun bir sel, bu sel, bir sel gelirse bu köprü, bu köprü tıkanır zaten.
E tabi bunu bitireceğiz yani biz şu anda.
Bu köprü tıkandığı zaman Bozkurt'u hakikaten mumla ararız.
Bozkurt'ta yapılan yeni köprüler yalnız kemerli köprü
Kemerli köprü yapmışlar. Evet.
Evet.
güzel yapılmış. Ben son gittiğimde gördüm.
E, yani şimdi aklın yolu bir. Aklın yolu bir.
Evet.
Evet.
Ama İnebolu maalesef bu noktada sıkıntı yaşayacak. Bu arada tabii hemen e, İnebolu ve Bozkurt'a komşu ilçe. Özellikle İnebolu'ya.